Evet arkadaşlar, ikinci kısım videoyla tekrar karşınızdayım. Sırada logo var. Logo yazılım. Logo yazılıma bir ay önce bakmışız. Bir ay önce baktığımızda bakın bu mavi trend çizgilerini bir önceki 20 Kasım'dan önceki baktığımızda çizmiştik. Bu siyah trend çizgilerini de 20 Kasım'da çizmiştik. Ve herhangi bir trend çizgilerinde şaşma olmadan destek ve dirençlere değerek bu trendler, bu kanal çizgileri içerisinde hareketini sürdürüyor. Hemen yeni eski fiyatları silelim. Bakın burada destek direnç, destek direnç çalışmasını yapmış ve aynen o şekilde ilerliyor. Kapanışını tam dirence kapanarak yapmış. Bu arada hep 22 Aralık yazdım. Daha önceki tarihleri düzelttim hepsini. Videolarda 22 Aralık olarak görürseniz kusura bakmayın. En yüksek 66.20'yi görmüş. Burada 66.80'de bir direnci var. 66.80 direncini geçerse 68.90 ve 80'lere kadar bir yükseliş olabilir diyor logonun. Eğer 66.80 altında kapanışlar yaparsa burada 60.85 ve 52.95'lere kadar bir geri çekilme olabilir demişiz. Bunları silelim. Kafa karıştırmasın. Bakın burada da şöyle bir kanalda oluşturma ihtimali olabilir. Yani bu trend çizgisinde değil, buradaki trend çizgisinde şu arada bir kanal yapabilir. Yani şu hareketleri şöyle göstereyim. Şu hareketleri bu şekilde yapabilir. Grafik, yani yeni bir kanalı o şekilde oluşturabilir. Evet. Hacimli ancak satıcılı bir kapanış yapmış. Bakalım önümüzdeki günlerde göreceğiz. Marka Yatırım Holding ile devam ediyoruz. Daha önce hiç bakmamışız. Şöyle bakacak olursak bakın böyle bir yükseliş yapmış. Daha sonra böyle bir düşüşe geçmiş. Burada düşeni kırmış ve Ekim'den itibaren yani 2 aydır yükselişi devam ediyor. Bakalım tekrar bu seviyelerine gelebilecek mi? 2020'deki 2 yıl önceki seviyelerine. Eğer yükselişe devam eder ise Önce 5 direnci var. Zaten en yüksek 4.99'u görmüş ve 4.94'ten kapanış yapmış. 5'te bir direnci var. 5 direncini geçerse 6.30'da bir direnci görünüyor. 5'in altındaki kapanışlarda 4.08'lere kadar bir geri çekilme yapabilir. 2.80'lerde de kuvvetli bir destek noktası bulunuyor. Evet, marka hakkında söyleyeceklerimiz de bu kadar. Sahole'ye devam edebiliriz. Sahole'de yaklaşık 2 ay önce bakmışız. 2 ay önce baktığımızda bakın şöyle yukarı yönlü hareketlerini çizmişiz. Görüyorsunuz, destek, direnç, destek. Daha sonra bu çizdiğimiz dirence doğru yaklaşmış. Şuradaki şu iki tane destek ve direnç çizgisi, bir de şunu yeni çizdim. Şimdi onları da size şöyle göstereceğim. Hemen şunları düzeltelim tekrar. Bu arada yukarı yönünü devam ettirebilmesi için 42.20 üzerinde kapanışlar yapması lazım. En sonki kapanışı 43.22 olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bunu, bakın şunu da siliyorum. Bu 2012'den itibaren, yani yaklaşık 10 senelik, 10,5 senelik Mart'a denk geliyor. Çizdiğimiz bir trend noktası. Orası da yaklaşık olarak 56.44'lere denk geliyor. Evet, burada da gördüğünüz üzere destek direnç çalışmasını bozmadan devam etmiş yoluna. 42.20 altındaki kapanışlarda 35.12'de bir destek noktası bulunuyor. 42.20 üzeri kapanışlarda 45.10 ve 56.44'lerde bir direnci varmış gibi görünüyor. Evet, Uşak'la devam ediyoruz. Uşak'a daha önce bakmamışız. Uşak Seramik. Ona da şöyle göstereyim. Bakın burada bir direnç noktası çizdim. Bu direnç noktası buralara tekamül ediyor. Yani burası da 2011 Ekim, yani yaklaşık 11 yıl önceki en tepe noktasına denk geliyor. Eğer 11 yıl önceki en tepe noktasına denk gelen yer yaklaşık 5.77 olarak karşımıza çıkıyor Uşak'ın grafiğinde.
Şu anda baktığımız zaman kapanışını 4.48'den yapmış. 4.65'te bir direnç noktası varmış gibi görünüyor. En yüksek 4.65'i görmüş. Bu arada 4.65 direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 4.65 altındaki kapanışlarda 4.21'de bir destek noktası bulunuyor. 4.21 altında da 3.93'lere kadar geri çekilme olabilir diyor. MACD yukarı yönlü kırmış, hacim yukarı yönlü ve alıcılı bir kapanış yapmış. 4.65 üzeri kapanışlarda 4.95 ve en tepe noktası olan 11 yıl önceki 5.77'lere kadar bir yükseliş olabilir diyor Uşak'ın grafiğinde. Evet, yükselenle devam ediyoruz. Yükselene en son 27 Mart'ta bakmışız. 27 Mart'ta baktığımızda gördüğünüz üzere buradaki Fibo desteklerinin içerisinde hareket etmiş. Fibo desteğinin içerisinde hareket etmiş. Bakın ayrıca çizdiğimiz trend çizgilerinden hiç şaşmamış. Bakın görüyorsunuz destek, destek direnç ve Fibo'nun içerisinde hareket etmiş. Şimdi Fibo'yu ortadan kaldırıyorum. Önceki çizdiğimiz trend çizgilerini ortadan kaldırıyorum. Kafa karışıklıklarını yaşamayalım diye yeni bir kanalına girmiş çünkü. Yani piyasalar düzgün gittiği zaman trendlerde de bir şaşma olmuyor. Ama önemli olan trend çizgilerine göre hareket etmek değil, yatırımınıza göre hareket etmek, kendi öz fikirlerinize göre hareket etmek. Kimse kimseye bedava para vermiyor. Evet, yukarı yönlü hareketi devam eder ise hemen işaretleyelim. Burada bir 13.38, 13.88'de bir direnci varmış gibi. Bakın mum atmış. Mumun altında kapanış yapmış. Kapanışı 13.81'de yapmış. Evet, tam denk geliyor. 13.81. 13.81'in üstünün kapanışlarda, yani eğer direnci geçer ise gitmek isteyeceği nokta 16.70 olarak karşımıza çıkıyor. 13.81'in altındaki kapanışlarda geri çekilebileceği nokta yaklaşık 12.51 olarak karşımıza çıkıyor. 12.51'in altındaki kapanışlarda da geri çekilmek isteyeceği noktalardan birisi 11.24 olarak karşımıza çıkıyor. Bakın buradaki 13.81'deki şu direnç noktası önemli direnç noktalarından bir tanesi. Burayı geçerse bir üst kanala gitme ihtimali olabilir yükselen çeliğin. Evet, bu haftada bu kadar. Haftaya başka hisselerle tekrar karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın. Haftaya inceleme yapamayabiliriz. Yeni yıl başlıyor. Bir tatil yapmış olabiliriz, yapacak olabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.